yirminci haftadan herkese merhaba. Uyanır uyanmaz suyumu içiyorum ve hemen odayı havalandırmaya geçiyorum. Şöyle birazcık esnedikten sonra yatağımı toparlıyorum. Ve canım bugün biberli yumurta istedi. Doğan da olmadığı için hemen onu yapıyorum. Karadut özümü içiyorum ve hızlıca kahvaltımı yapıyorum. Biraz saat olarak geciktiğim için çok acıkmışım. Bugün ekstra semizotu salatası var.
Burada
Size bu güneş kreminden bahsetmek istiyorum. İnternette yorumları çoğunlukla ciltte beyazlık bıraktığı yönündeydi ama öyle bir sorun yaşamadım. Hazırlanıyorum ve hemen çıkıyoruz. Doğan'la buluştuk. Burada biraz mağaza bakıyoruz. Burada ben kendimi gösteriyorum sizlere ve hemen kahve molası veriyoruz. A V M'ler bayağı yorucu oluyor. Kahvemizi içtikten sonra eve dönüyorum ve mahallede lokma dökülmüş. Bilirsiniz ki biz lokmaya para vermiyoruz arkadaşlarım. Hemen bir oh çekiyorum ve lokmamı yiyorum. Ara öğün bayağı gecikti çünkü. Sonra eve dönerken internetten sipariş vermiş olduğum ürünler gelmişti. Onları hemen alıyorum ve size gösteriyorum. Birazdan birlikte deneyeceğiz bunları. Genelde bu şekilde takımlar alıyorum ve hamilelik sonrasında da giyebileceğim şeyler olmasına özen gösteriyorum. Belli lastikli kıyafetler çok daha kurtarıcı oluyor. Hızlıca akşam yemeğimizi hazırlıyorum. Bugün full dışarıda olduğum için pratik şeylerden yapmış oluyorum. Hemen yürüyüşe çıkıyoruz ve burada ne kadar yanaklarımın şiştiğinden bahsediyorum.
Ya yanaklarıma bak.
Eve geldiğimizde bir kargomuz daha vardı, onu gösteriyorum. Avent'in damlatmaz suluklarından bir tane daha yedekledim. Sonrasında kızılcık şerbetini izliyoruz ve artık kapanış için hazırlanıyorum. Akşam vitaminlerimi alıyorum, suyumu içiyorum ve yirmi birinci haftada görüşmek üzere, sizleri selamlıyorum. Görüşürüz.